Hulusi Bey'e hitaptır. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi'adedi aşirati dekâiki zemânikel masrufi li kitabeti eczâi risaletin nur. Gayyur, ciddi, halis ve muhlis ahiret kardeşim. Evvelen size 32. sözün ikinci mevkıfını gönderdim. Haşiye, birinci mevkıfı ise Ramazan hediyesidir. Dikkat ile okuyunuz ve güzelce yazınız. Hatalar varsa da tasih ediniz. Acele ve hazin bir kalb ile yazıldığı için içinde müşevveşiyet bulunacaktır. Saniyen, muvakkat bir fütur, bir tembellik sizde arız olduğunu yazıyorsunuz. Baharda kanın galeyanından gelen ve gecelerin kısalmasındaki uykusuzluğundan neş'et eden ve müstemilerin kalpleri işlere teveccüh etmelerinden tevellüt eden rehavet ve füturdan başka, meyanımızdaki münasebeti ruhiyenin rabıtasıyla musibetin eseri olarak bendeki sarsıntının size inikası ve sirayet etmesi mümkündür. Merhum Abdurrahman'ın vefatı zamanında bilmediğim halde o münasebet ruhiye cihetiyle fazla bir sarsıntıyı Ramazan-ı Şerif'te hissettim. Şimdi anladım ki şuuri ve ihtiyari olmayan çok inikasat vardır. Fakat kardeşim, sen şimdi iki vazifeyi görmekle mükellefsin. Biri kardeşim Hulusi Bey'in vazifesini, biri de evladı maneviyem ve biraderzadem ve bir dehai nurani sahibi olmak pek muhtemel olan Abdurrahman'ın vazifesi de size ilave edildi. O benim hakiki bir varisim idi. Yazdıklarımı ve malımı kendi malı telakki ederdi. Öyle de sahip oluyordu. Sen de bundan sonra yazı ve sözleri senin hocanın yazısı diye tutma. Kendi malın ve senin sözlerindir bil, öyle sahip ol. Hakkı Efendi'ye söyle ki o da kardeşim Abdülmecid yerinde kendini anlasın ve onun vazifesiyle mükellef olduğunu bilsin. Salisen, 33. sözden başka söz yazılmak ihtiyacı kalmadı. Hem şer'an çok mübarek bu 33 adetten bazı esbaba binaen geçmeyeceğim. Hem de hakaiki esasiye-i Kur'aniye ve imaniyenin elzem ve lazım olan kısımları hemen ekseriyet-i mutlaka itibariyle yazılmıştır. Ümid ediyorum ki Cenab-ı Hak kabul etse, tevfik verse yazılanlar dalalet bulutlarını dağıtmaya kâfidirler. Her derdin devası içinde var demeyeceğim. Fakat muhlik dertlerin alep devası yazılanlarda vardır. Siz onların mütalasını kıymettar bir ibadet olan tefekkür nev'inde telakki ediniz ve onlardaki ilmi envar-ı imandan ve marifetullah'tan tasavvur ediniz ki usanç vermesin. Hem sizde ve müstemiinde iştiyak olduğu zaman okuyunuz. Baki selam ve dua. Kardeşiniz Said.
33'üncünün birinci makamına dair sen fikrini yazdın. Beğendiğini gösteriyorsun. Hakkı Efendi ile Müftü Efendi ve sair ihvanların da nasıl bulduklarını anla, bana yaz. Umum kardeşlerime selam ve dua ediyorum ve onların duasını istiyorum. Hulusi Bey kardeşime, o senin selefin mektubunu oku ve ona acı ve ona dua et. Hulusi Bey'e hitaben yazılmış bir mektuptur. Bismihi ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bi'adedi hisabi ebced a'dad hurufi ma qara'tehu min eczâi risaletin nur. Sevgili kardeşim, seni teşvik için değil, çünkü teşvike muhtaç değilsin. Hem medar-ı fahr olmak için değil, çünkü fahr ise ucb ve riyaya medardır. Belki sana medar-ı şükür olmak için diyorum ki, sen ve Hakkı Efendi benim için 100 ciddi talebe hükmüne geçtiniz. Hatta diyebilirim ki, kader-i ilahi beni bu yerlere göndermesi, sizleri şu vazife-i kutsiyede uyandırmak içinmiş. Şimdi şu zamanda iman-ı tahkikinin dersini vermek pek büyük bir fazilettir ve kutsi bir vazifedir. İman-ı tahkikiyi taşıyan bir mümin, çok müminlere bir noktayı istinat olur ki, şuursuz olarak avam-ı müminin o iman-ı tahkiki sahibinin kuvvet-i imanına istinat ederek kuvve-i maneviyeleri kırılmaz, dalaletlere karşı dayanırlar. İşte şöyle bir derste bulunduğunuz için Cenab-ı Hakk'a şükür etmelisiniz. Ben de Cenab-ı Hakk'a yüz binler şükrediyorum ki, o kuvvetli omuzlarınız yüküm altına girdiği için zayıf omuzum ağırlıktan kurtulup ruhum rahat etti. İstirahat bulan ruhum size takdirkerane ve minnettarane bakıyor ve mesuliyetten kurtulan kalbim de muvaffakiyetinize dua ediyor ve icrai vazife için çok düşünmekten kurtulan aklım da sizi tebrik ediyor. Ben şu vazife-i kutsiyede bilmeyerek istihdam olunurdum. Siz bilerek hizmet ediyorsunuz, bahtiyarsınız. İnşallah niyeti haliseniz benim müşevveş niyetimi dahi tasfiye edecektir. Şimdi başka birkaç noktayı size beyan ediyorum. Evvelen, yazdığım bazı şeylere dair fikrinizi soruyordum. Maksadım, gördüğüm hakikat acaba hakikat mıdır diye sormuyorum. Belki hakikate açılan yol acaba umuma yol olabilir mi diye soruyorum. Çünkü umumun telakkisini sizin kadar bilmiyorum. Saniyen, misafir müftiye ve Şeyh Mustafa'ya size gönderilen mektubun birer suretini verdiğin için iyi ettiniz. Hatta bana da bir suret gönderiniz. Hem biraderzadem olan o müftünün oğluna deyiniz ki, benim tarafımdan ahiret kardeşim ve Kur'an hizmetinde arkadaşım ve meşreben celalli olan pederine yazsın. Selam, duamla beraber ondan istiyorum ki, beraber götürdüğü envar-ı Kur'aniyenin suhulet-i intişarları için irşat ve nasihatında fekûlâ lehu kavlen leyyinen ayetindeki lütf-i irşadı kendine rehber etsin.
Rabian, sorduğun suallere dair yanımda kitap bulunmadığı için Hanefi ulemasının kavillerini ve ehadisin rivayetlerini şimdilik bilmiyorum. Fakat bence böyle eftaliyet meselesinde kabûlü âmmeyi ihsas eden adet-i cemaat medarı tercihtir. Adet-i İslamiye nasıl gelmiş, o daha eftaldir. Birinci sualiniz, eğer Kur'an okunurken namazın, tesbihatın tetimmesi ise kıbleye karşı duranlar vaziyetlerini bozmamak evladır. Yalnız müezzinin önündeki adam arkasını çevirsin yahut çekilsin. Eğer Kur'an müstakil olarak okunursa okuyana karşı teveccüh etmek evladır. Hem cihat-ı sitte ile mukayyet olmayan ruh kulağı ile dinleyen adam kıbleye karşı teveccüh etse ve cismani kulağı ile dinleyen adam okuyana karşı teveccüh etse evladır. İkinci sualiniz, cemaatin iştiyakına ve okuyanın niyetine göre eftaliyet tahavvül eder. Haşiye, ikinci sual, sabah ve akşam namazlarından sonra Sure-i Haşr'ın sonunda Huvallahu-llezî'den başlamak sünnet iken la yestevi'den başlanması eftaliyeti terk olur mu? Üçüncü sualiniz, üç İhlas bir Fatiha muhtasar bir hatim hükmünde olduğundan ona vakit tahdid edilmez. Her vakitte gayet müstahsendir. Dördüncü sualiniz, Allahümme ente selamu ve minkes selam, tebârekte yâ zel celâli vel ikram kelamını değil yalnız müezzin, her bir musalli her bir namazın selamından sonra söylemesi Şafiice sünnettir. Hanefice dahi müezzin için her namazda sünnet olması gerektir. Umum ihvanlara selam ve bayramlarınızı tebrik ediyorum. Ahiret kardeşiniz Said Nursi. Hulusi Bey'e yazılan bir mektuptur. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedi darb zerrati vücudikum fi aşirati dekaiki umrikum. Aziz kardeşim, hamiyetli arkadaşım, gayretli talebem, sevgili biraderzadem. Senin güzel mektubun bana şifalı oldu. Ben ziyade rahatsız iken onu okudum, bana bir sürur verdi. O sürur dahi o hastalığa bir hiffet verdi. Şu hastalığın sırrı, insanlardan istiğnaya dair sana yazdığım mektubun kerametidir. Çünkü o mektubu bir gün iki üç zata, onların hediyelerinin ademi kabulüne medar olmak için okudum. Aynı günde o zatın hanesine gittim. Az bir yemek getirdi, arkadaşlarımın hatırları için bir parça yedim. Hiç hatırıma gelmedi ki, o günde o hakikatli mektubu o yemek sahibine okudum, şimdi muhalefet ediyorum. Yemekten sonra hatırıma geldi, fakat hediye kabul edemiyorum, belki yemek yenilir tahmin ettim. Fakat yekulûne mâ lâ yef'alûn altına girdiğimden öyle bir şiddetli tokat yedim ki, bu 4 senede böyle hastalık görmemiştim.
Fakat Cenab-ı Hakk'a şükrettim ki bir iki senedir bazı emareler ve hadiseler ile zannettiğim bir hakikat bu tokat ile gayet katiyetle göründü. Şeyh Mustafa'ya benim tarafımdan geçmiş olsun de ve şu hikayeyi ona söyle. Eskide iki ciddi ahiret kardeşleri var imiş. Biri hasta düşer, ötekisi ziyaretine gitti. Dua eder, hasta iyi olmaz. Öyleyse sen kalk, ben yatacağım demiş. Hasta kalkmış, onun yerine hasta olarak yatmış. Her neyse. Demek Şeyh Mustafa ile kardeşliğimiz ciddileşmiş ki ben hastalığına dua ettim, kabul olmadı. Fakat birkaç gün devamı mukadder olan hastalığının bir parçası bana verildi. İnşallah ona bir parça hiffet gelmiştir. Sözler hakkında hüsnü şehadetiniz bana büyük bir teselli verdi. Vazifemin bitmediğine dair bürhanlarınız gayet kuvvetlidirler. Lakin ben gayet kuvvetsizim. Fakat Cenab-ı Hakk'a tevekkül edip o bürhanlara serfuru ediyorum. Cemaata sözleri okumak zamanında sendeki hissiyat-ı âliye ve fazla inkişaf ve fedakârane hamiyet-i diniye galeyanının sırrı şudur ki, velayet-i kübra olan veraset-i nübüvvetteki makamı tebliğin envarı altına girdiğin içindir. O vakit sen dellâl-ı Kur'an Said'in vekili belki manen aynı hükmüne geçtiğin içindir. Gurbet mektubuyla kamer ve zemin ve seyyarata dair mektubuma cevap verilmemesinin sebebi şu olmak gerektir ki, gurbet mektubu bütün dünyayı unutmak hissiyle yazılmıştır. Sen dünyayı unutmak değil, belki vazife itibariyle en sathi maddiyatla zihnin meşbu olduğu bir zamanda herhalde o gurbetteki zevki bulamadın ve o mektubun tam derecesini muvakkaten perde çekilmiş olan parlak zekavetin kavrayamadı ki cevap yazamadı. Öteki mektup çok yüksek ve çok geniş hakaika işaret ettiği ve hadsiz alem-i ulviyenin ve nihayetsiz alem-i maneviyenin bir nevi haritasına işaret ettiği için safi, meşgalesiz, arzi ve arzlılardan sıyrılıp yukarıya çıkan bir akıl lazım idi. Halbuki benim gayretli kardeşim o vakit zeminin haritasını alacak bir vazifeyle meşgul olduğundandır ki o ulvi ve pek keskin zekavetin o mektuba karşı sükûtu iltizam etmeye mecbur olmuş. Said Nursi.